En çok trafik cezasına maruz kalan şehirler.
Aklımda birkaç tane var.
Ben bire normalde sakin kullanan bir şoför olmama rağmen Sakarya diyeceğim.
Sen sakin bir araç kullanıcısısın.
İki kez ceza yedim. O yüzden ben Sakarya diyeceğim. Yani ben bile yiyorsam herhalde Sakarya halkı neler çekiyordur.
Neler çekiyordur? Ben Kocaeli diyorum yani Sakarya'ya yakın bir memleket olarak. Nereden diye soracak olsan tecrübe ettiğimden değil. Abi televizyonu açıyorum kanalı. Kocaeli'de trafik cezası, trafik polisleri işte yerli halkıyla.
Bu arada doğru diyorsun.
Değil mi?
Doğru.
Dikkat et bak, hangi kanala basarsak Kocaeli'de böyle trafikçilerle bir münakaşa vardır yani.
Doğru.
Anladın mı? Hep öyle bence.
Üçe ne koyarsın?
Antep'i koyarım.
Doğudan bir il geldi.
Çok heyecanlılar, çok tez canlılar. Muhtemelen trafikte de çok tez canlılık veriyor.
Bak baklavadandır.
He?
Baklavadan
Baklava da olabilir. Onun verdiği enerjiyle çok tez canlı hareket ettikleri için belki oradan bir e, yol bulabiliriz cezalarına.
Ben dörde koymazsam ayıp olur.
Ne o?
İstanbul.
Tabii abi, memleketimiz, kendi doğup büyüdüğümüz yer yani. Öyle konuşmaya gerek yok yani.
Nettir ya. Büyük ihtimal biz buraya gelene kadar yemişizdir biz ceza.
Şimdi son finale geliyorum sana.
Adana.
Ateş eden şehir abi.
Adana.
Adana. Adana insanı biraz Antep'e de yakınlığından dolayı <laughs> onların da şimdi çok güzel beslendikleri için ciğeridir, Adana'sıdır falan. Onları da öyle görebiliriz bence.